Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya'nın yaptığı bir atamayla ilgili. Medyaya düşen bilgilere göre Ali Yerlikaya kendisini iletişim danışmanı olarak bir profesörü atıyor. Atayabilir. Ama niye bu video konusu oldu? Bu profesör yirmi sekiz Şubat sürecinde ders verdiği fakültede öğrenciler kan kusturan ultra faşist, insanlık düşmanı bir profesör. Bir akademisyen. Yani veya akademisyen titrini taşıyan bir biri. Bir faşist. yirmi sekiz Şubat sürecinde arkadaşlar yüz bine yakın kız çocuğu üniversiteden ya atıldı ya da üniversiteyi bırakmak zorunda kaldı. yüz bine yakın. Bakın tekrar çok büyük bir rakam. Birçok ülkenin nüfusu, şey, genç nüfusundan daha fazla. Yani yaklaşık yirmi yedi yıl önce yapılan bu zulüm eğer olmasaydı yüz bin civarında üniversite mezunu anne olurdu. Normal ilkokul mezunu veya lise mezunu büyüteceği bir çocukla lise, üniversite mezunu bir annenin bir ve hatta akademik kariyer yapacak annelerin yetiştiği çocuk daha farklı olurdu. Bir anda toplumun eğitim kalitesi yükselecekti. Ama yirmi sekiz Şubat faşistleri ne yaptılar? Eğitimi dibe vurdular. Müslüman öğrencilere kan kusturdular. Hatta demokrat öğrenciler de kan kusturdular. Başörtüsü zulmüne karşı çıkan herkese zulmettiler. Medya hepimize kan kusturdular. Ben o sırada mesela yargılandım, sadece bir davadan otuz iki yıl hüküm giydim arkadaşlar. otuz iki yıl. Dile kolay rakam olarak. Olmadı ki şey yapmışlardı. Bir, bir haberimden dolayı dört ayrı dava açmışlardı. Cumhurbaşkanı, Genelkurmay ikinci Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı, Süleyman Demirel'in bizzat kendisi. Allah e, ameliyle muamele etsin. Yani ölmüş, savunma şansı yok. O yüzden e, öyle söylüyorum. E, bu faşistler hepimize kan kusturdular. Ya rahmetli Ahmet Kekeç vardı, ona yazma yasak koydu. Ahmet Kekeç'in resminin olduğu alakasız bir yazıya bile Ahmet Kekeç aleyhine dava açtılar. Zeytinburnu'nda o zaman basın savcılığı vardı. Sonra Bakırköy basın savcılığı vardı. Ve o basın savcısı daha sonra emekli olunca nereye gitti? Türkiye'nin en faşist partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne gitti. Ali neydi? Doğan mıydı neydi? Öyle biri. C H P'de milletvekili oldu. Bütün faşistlerde olduğu gibi gidip C H P milletvekili oldu. Ama şimdi bakıyorsunuz geriye kalan faşist artıkları AK Parti hükümeti döneminde AK Parti'nin atadığı İçişleri Bakanı tarafından iletişim danışmanı yapılıyor.
Ne güzel Türkiye be. Hakikaten yani hani şey vardı ya, bir mafya filmi vardı. Ne güzel İstanbul diyordu ya. Hakikaten ne güzel Türkiye. Zulmettiğin adamların iktidarında gel bakan danışmanı ol. Ah. Kebap derler ya, kusura bakma argoyla konuşacağım. Çünkü karşımdaki hükümet yetkilisi kendisinin kalitesi bu kadar. Az biraz araştırma yapmadan, soruşturma yapmadan kimi tayin ediyorsun? Tamam Sayın Yerlikaya, siz memurluktan gelmesiniz. Yani bürokrasiden hep şey idareden geldiniz. Kaymakam, valilik falan. yirmi sekiz Şubat'ta pek bir zulüm görmemiş olabilirsiniz. Hatta hiçbir şekilde hissetmemiş olabilirsiniz. Hatta yirmi sekiz Şubat'ta Şubat'ın zulüm olduğunu da düşünmeyebilirsiniz. Bu sizin bireysel düşününüz, düşünceniz. Ama Sayın Bakan, insan benim bildiğim yani bir ülkenin yönetim kademesine geldiğinde eğer o ülkeyle ilgili hiç bilgisi yoksa, o ülkeyle ilgili cahilse, o ülkenin en azından son çeyrek yüzyıl tarihini şöyle hızlı bir şekilde maksimum bir günde okuyabilir. Son çeyrek yüzyılım hangi ülke olursa olsun, Türkiye gibi büyük ülkeler de dahil, bir, bir buçuk saat içerisinde okursunuz. Aa, görürsünüz yirmi sekiz Şubat diye bir şey yaşamış bu ülkenin yurttaşları, vatandaşları ve bunlara kan kusturulmuş. Yüz binlerce gencin hayatı karartılmış. Bunların da yüzde doksanı genç kızlar, üniversite öğrencileri. İnsanlar işkence edilmiş, insanlar giyim kuşaklarından dolayı mağdur edilmiş, içeri tıkanmış. Ve bir de elinde jandarma istihbarat var, emniyet istihbarat var. Bunlar yetersiz gelirse, ki imkansız, dünyanın en iyi iç istihbaratı arkadaşlar bizde. Dış istihbaratı zaten söylemem gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Bizim emniyet istihbarat F B I bile elli kere tokatlar. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Adamlar işlerini yapıyorlar. Jandarma da öyle. Jandarmanın da hakkını yemeyelim. Bu kadar güçlü iki istihbarat servisi Sayın Bakan elinizde olduğu halde iletişim danışmanına atadığınız şahısla ilgili hiçbir araştırma yaptırmadınız mı? Bunun ismini bari Google'a search etseydiniz bakalım onunla ilgili kaç tane madde çıkardı? Öğrencilere ders verdiği dönemde iletişim fakültesinde öğrenciler nasıl kan kusturduğunu. Bırakın Müslümanı başörtülüyü. Ya öğrencisine, bu ülkenin gencine kan kusturan akademisyene devlet kademelerinde nasıl görev verilir yahu? Bu ülkenin gelecek neslini, kaderini karartmaya çalışan bir adamı nasıl devlet kademelerine alırsınız Sayın Yerlikaya?
Bakın siz Tekirdağ'da mı Kırklareli'nde valiyken Türkiye Coca-Cola'ya yine bir e, boykot programı uygulamıştı. Siz verdiğiniz bir iftarda kola değil de yedi günleri koydurmuştu. O zaman yedi gün dedim, kolanın bir şeyi. yedi gün müydü vallahi? İşte o sarı. Yine o da Coca-Cola Company diye yazıyordu şişenin üstüne. Yine Coca-Cola markasını şey yaptınız. İftar sofrasına koydunuz. Ve sizin o zamanki basın danışmanınız işte şey boykota tam devam, işte Kırıkkale mi Tekirdağ, Trakya'da valiydiniz. Valiliği toplumun işte bu şeyine katılıyor falan diye. Onu iletişim danışmanınızın, o satın almacınızın cehaletine bağladık. Yani vali Coca-Cola'yı protesto ettiğini söylüyor ama Coca-Cola <laughs> ürününü sofraya koyuyor, iftar sofrasına. Dedik çok normal, yani çok insani bir hata. Sayın Vali kendi personeline güvenmiş. Yani bir de Sayın Vali alınacak e, lokmayla ekmekle uğraşamaz. Oluşturduğu alt kadro bunu yapar. Dedi ki Sayın Valinin alt kadrosu cahil. Ama Sayın Bakan, bir bakanın alt kadrosu cahil ve yetersiz olabilir. Çok normal. İnsandır, eksiktir. Ama bir bakan tayin edeceği kişiyi, danışman olarak tayin edeceği kişinin eğer cemaizel evvelini bilmiyorsa örtkü ölem derler bizim Türkçe'de Sayın Valim. Şey, Sayın Bakan. Sayın Yerlikaya. Eğer bu doğruysa bakın, İçişleri Bakanlığı sitesinde yoktu İletişim danışmanlığı ile ilgili bilgi. İnşallah yalandır. Çünkü e, hükümet yanlısı medyanın neredeyse tamamında bu atama vardı ve çok ağır eleştiriliyordu. Ve o şahsın ismini de biliyorum. İsmini siz kendi sitenizde yayınlamadığınız için ben söylemiyorum. Yayınladığınızda o isim üzerinde tepinmesini de bilirim. Onun yaptığı zulümleri tek tek anlatırım. Tek tek. Tek tek anlatırım. Ve lütfen bu hatadan dönün. Sizi Allah için seviyorum. Sizi ta Ağrı valiliğinizden beri tanıyorum. Gerçekten devlet adamısınız. Ama yapmayın, etmeyin. Allah aşkına yapmayın. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Siz gerçekten devlet adamısınız. Bunun için ben sizi seviyorum. Haramla. Bakın, haramla işiniz olmaz. Parayla işiniz olmaz. Uçkurunuz çok sağlam. Allah sizden razı olsun. Ailenize, çoluk çocuğunuza bağışlasın. Bakanlık görevini, imkanlarını, gücünüz nispetinde bir hakkın yerine getirmeye çalışıyorsunuz. Ama Allah rızası için bir faşistin sizin yanınızda olması, sizin gibi bir devlet adamına yakışmadığı gibi bizim gibi o yirmi sekiz Şubat zulümlerini yaşamış, Biz insanlar biz bunu hazmedemediğimiz gibi kabullenmeyiz de. Sayın Valim, otuz iki yıl hüküm giydim. otuz iki yıl. O da sadece bir davadan. Yapmayın. Benim gibi yüzlerce gazetecinin, yüzlerce gazetenin hayatı karardı. Ahmet Kekeç, tekrar söylüyorum, ismiyle, resmiyle yazı yazamıyordu. M. Erol Taş, M. Erol Taş adıyla Yeni Şafak'ta yazıyordu. Girin internete M. Erol Taş Yeni Şafak diye yazın. Onlar Ahmet abiydi, merhum Ahmet abiydi. Kan kusturuyorlardı bize. Sayın Valim, şey Sayın Bakanım. Lütfen. Lütfen bu hatadan dönün. Veya böyle bir şey yok deyin de gönlümüze su serpin. Sizin faşistlerle hiç işiniz olmaz. Gerçekten işiniz olmaz. Ben sizi ta Ağrı Valiliğinden beri tanıyorum. Yani meslektaş, mesleki olarak siz Ağrı Valisi, o vali olduğunuz günden beri ben sizi tanıyorum. Takip ettiğim gözümüzün önünde vali olan valilerden bir tanesi. Yapmayın. Kendinize de yazık etmeyin bu ülkede. Allah işlerinizde yar ve yardımcınız olsun. Kıyamet günü hesap veremeyeceğiniz hiçbir işin altına size Rabbim imza attırmasın. Yine dosdoğru yolunuzda yürümeye devam ettirsin. Allah'a emanetsiniz sevgili izleyiciler. Siz de hoşça kalın. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim.